Özel harekat söylediklerimi tekrar et.
Ne olur. Hadi ne olur aç artık.
Bu şarkı şanlı özel harekatın şarkısı. Bu şarkı şanlı özel harekatın şarkısı. Bu şarkı 80 milyon Türk'ün zafer şarkısı. Bu şarkı 80 milyon Türk'ün zafer şarkısı. Mermiler göğsümüze yağmur gibi yağsa da bu vatan için ölmek şeref verir bizlere. Bu bayrak için ölmek şeref verir bizlere.
Hasan. Hasan'ım duyuyor musun? Bak deli çocuklara. Senin için marşımızı söylüyorlar. Hadi ne olur aç ne olur. Hepsi burada. Duyuyor musun? Dinle. Bak dinle.
Üç beş çakal bize pusu kursa da, bir kahpe kurşun gelir canımızı alsa da, yıldıramaz hiçbir kuvvet bizlere, bu vatan için ölmek şeref verir bizlere. Bu bayrak için ölmek şeref verir bizlere. Biz zaten ruhumuzu teslim ettik Allah'a, canını feda ettik bu güzelim vatana. Kimseden korkmayız biz bir tek Allah'tan başka.
Hasan, duymuyor musun? Duymuyor musun çocukları? Ne olur aç, yalvarıyorum. Aç artık gözlerini. Ne olur. Ne olur. Aslanım ne olur aç. Hadi aslanım. Hadi.
Bu vatan için ölmek şeref verir bizlere. Bu bayrak için ölmek şeref verir bizlere.
Hasan! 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 Hasan'ım! Hasan!
Koç yiğit.
Bizim koç yiğitler. Bizim koç yiğitler ya.
Bizim çocuklar. Koç yiğitler.
Allah'ım şükürler olsun sana, şükürler olsun.